Kim bilir kaç kere geçtin bu sokaklarda? Bazen sevinçliydin, bazen üzünlü. Ne anılar biriktirdin? Peki bu seslere hiç kulak verdin mi? Bu sefer. Dur ve dinle. Sokağın sana söylemek istedikleri var. Bursa, özlediği ritme kavuşuyor. Onlarca müzisyen sokaklarınıza geliyor. Sokak sanatçıları festivali başlıyor. Muhteşem bir müzik şöleni. 10 farklı noktada Bursa sokaklarında seni bekliyor.